Ey bütün mükevvenatı yaratan, mevcudatı yoktan var eden, canlılara hayat veren, tüm mahlukatı rızıklandıran, alemleri terbiye edip kemale erdiren, darda kalana yetişen, dua edene icabet eden, günahlarına pişman olup tövbe edenleri bağışlayan, kulunun dua ve niyazından hoşnut olan Rabbimiz, yüce dergahına geldik. Dergâh-ı izzetine ellerimizi açtık. Manevi mevsim üç aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bu mevsimi en iyi ve verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Recep ekme ayı, Şaban sulama ayı, Ramazan ise hasat ayıdır. Allah'ım bizi hayırlı hasat elde edenlerden eyle. Bu günlerin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize, sıcaklığı yuvamıza dolsun. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Allah dostlarının duaları arasına katarak kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Borçlularımıza hayırlı edalar ihsan eyle. Maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızı en iyi sen biliyorsun. Hepsini gider Allah'ım. Kıldığımız namazla ruhumuza ve bedenimize sağlık, zikir ve tesbihatlarla kalbimize huzur, okuduğumuz Kur'an'la aklımıza istikamet ver. Yaptığımız hayırlı işleri devam ettirebilmemiz için bize yardım et. Yanlışlarımızı düzeltmemiz için bize fırsat, imkan ve hidayet ver. Seni unutmaktan, ahiret ve ölüm yokmuş gibi yaşamaktan sana sığınırım. Seni unutturanları bize unuttur. Seni hatırlatanları daima hatırlat. Dünyanın geçici zevklerinin ve güzelliklerinin bizi saptırmasına ve ayağımızı kaydırmasına izin verme. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan kandiller geçidi, mübarek üç aylar hayırlara vesile olsun. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Amin.